Avrupa Birliği hakkında benim için çok gerekli bir şey değil. Şimdiye kadar almadılar. Bir de Avrupa Birliği Türkiye'ye ne katacak acaba? Bunu da bizim düşünmemiz gerekiyor. Hani o konseyi bizi almamakla sanki cezalandırıyormuş gibi bir şey yapıyor ama bana göre çok da tın. Yani Türkiye bence kendine yeter ama tabii ki de komşuluk ilişkilerimizin bizim düzgün olması gerekiyor. Gerek Avrupa gerek Asya ülkeleriyle. Çünkü bir ülke kendi başına sadece değil, yani komşularınla diyaloğunun hem ticari hem de siyasi olarak iyi anlaşması gerekiyor. Erdoğan sağ olsun, benim oyum her zaman ona ama bir tane komşu bırakmadı bu arada. Bu da yanlış bir politika. Ben de kaldım yurt dışında. Hani çok da bir cazibesi yok. Bir kere aile yok. Yani hani özgürlükten bahsediyoruz ama özgürlükler de insanları yani şey eder, disipline eder. Ondan sonra mesela Hollanda ne oldu? Her şey serbest, her şey serbest. Eşcinsellere evlilik hakkı verdi. Eroini serbest bıraktı. Bütün maddeleri serbest bıraktı. Ne oldu? En mutsuz ülke şu anda. Şimdi artık geri de alamıyor. Hani demek ki o kadar özgürlük de çok iyi değil.
Avrupa benim için ne ifade ediyor? Avrupa benim için ileri görüşmüşlük, insani haklar açısından dünya çapında en gelişmiş bölge olarak gerçekten ilk başta benim aklıma açıkçası Avrupa geliyor. Fakat Türkiye ile kıyasladığımızda ne yazık ki gerçekten ülkemiz Avrupa standartlarının fazlasıyla gerisinde ve bu sebepten ötürü Avrupa Birliği aslında bizi gerçekten almakta haklı. Ben bir Türk vatandaşı olarak tabii ki de isterim Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini. Fakat şu anki siyasal düzenimiz ve hükümet sağ olsun Avrupa'ya göre gerçekten çok fazla geride kalmış durumdayız. Türkiye'nin siyasal dostluklarına baktığımızda gerçekten Arap ülkeleriyle, Batı ülkelerine nazaran Doğu ülkeleriyle daha samimi olduğunu görüyoruz.
Bence her şeyden evvel birincisi temizlik. Halkın daha temizliğe daha farklı bakışı, bizden farklı bakışı. Ondan sonra adalet uygulaması, oradaki milletlerde, Avrupa milletlerinde adalet uygulaması. Toprak olarak parçası ama kültür olarak çok gerisinde. Avrupa'nın çok gerisinde. Onun için almıyorlar bizi. Almazlar da. Oraya girirse sanki dinden uzaklaşacakmış gibi. Hala şeyin peşindeler, etek peşindeler. Yok. Milli takıma bile, bayan milli, voleybol milli takımımıza bile teşhircilik diyorlar.
Onun için bu zihniyetle, bu yönetim zihniyetiyle olmaz bu iş.
Avrupa benim için gelişmişlik bence. Her açıdan ya. Refah olarak, teknoloji olarak, ekonomi olarak o şekilde. Neden giremiyor? Bence ya açıkçası ülkenin başındakiler ülkeyi düzgün yönetemediğini düşünüyorum ben. Eğer stratejik olarak düzgün yönetebilselerdi bence girebilirdik diye düşünüyorum.
Vallahi Avrupa benim için aslında Avrupa ülkelerini hiç sevmiyorum ama yani Türkler için bir kurtuluş yeri gibi bir şey yani. Gençler oraya gidiyorlar, çalışıyorlar, daha iyi para kazanıyorlar. Ben sevmiyorum Avrupa ülkeleri bizim çok yani bize çok düşmanlar. Şu Gazze konusunda İsrail'e çok destek oldular.
Bir de Avrupa Birliği bize ne sağlayacak?
Yok değil. Avrupa ülkesi değil. Sadece İstanbul'umuz bizim Avrupa'da İstanbul, Edirne. Kültür olarak da değil. Hele şimdi tamamen yani Türkiye yozlaştı. Ya Arap ülkesi gibi oldu. Doldurdular Suriyelileri, Afrikalıları. Kesinlikle ilgisi yok Avrupa'yla. İşte o yüzden almazlar. Türkiye'de kanunlardan dolayı özgürlükler kısıtlı, insanlara şey hakkı, söz hakkı vermiyorlar, gazetecileri hapse tıkıyorlar.